Merhabalar, bu videoda lineer cebirle ilgili genel soru çözümüne devam edeceğiz. Şimdi soruyu okuyalım. A ve B ikisi de n'inci dereceden, aynı dereceden birer kare matris olsun. Eğer ben B matrisini şöyle yazabiliyorsam, n üzeri eksi 1 A çarpı n. Buradaki n tabii ki tersinir olmalı, n üzeri eksi 1'den bahsedebilmek için. Eğer B'yi böyle yazabiliyorsam A ile B matrislerine nasıl matrisler diyeceğiz? Benzer matrisler denir diye bu tanımlanmış soruda bu zaten verilmiş, verilmeyebilir. Benzer matris tanımını bilmek de gerekebilir. Buna göre benzer matrislerin determinantı aynıdır diyor. Şimdi bakalım, A ile B benzerse bunların arasında şöyle bir ilişki var. O zaman B'nin determinantına baksam bu ne olacaktır? Determinant n üzeri eksi 1 A çarpı n olacaktır. Ama determinantın biz çarpmayı koruduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunları ayrı ayrı böyle yazabileceğiz. Peki determinant n üzeri eksi 1 nedir? 1 bölü determinant n'dir. Burada determinant A olacak. Burada determinant n olacak. Şunlar sadeleşecek. Dolayısıyla cevap ne olacaktır? Bu neye eşit olacaktır? Determinant A. Evet, gerçekten benzer matrislerin determinantları nedir? Aynıdır. Bir de burada şuna dikkat etmek istiyorum. Dikkat etmek lazım. 1 bölü det n var. Şurada det n var. Bunları sadeleştiriyorduk. Peki burada n üzeri eksi 1 var. Burada n var. Peki bunlar gider. Burada sonuç A olur desek doğru olur mu? Tabii ki olmaz. Çünkü buradaki A ve N birer matris. Matrislerde çarpmaya göre değişme özelliği olmak zorunda değil. Dolayısıyla bunu burada yapamayız, bu değişme işini. Ama burada bu iş var. Peki. Benzer matrislerin izleri aynıdır diyor. Şimdi iz çarpmayı korumaz. Bu şekilde buna bakamayız. Ama izin şöyle bir özelliği var. X ve Y gibi iki tane matris alırsanız çarpımda sırayı değiştirdiğiniz zaman tabii ki bu matrisler değişir ama izleri aynı kalır. Yani X çarpı Y'nin izi daima Y çarpı X'in izine eşittir. Peki bunun burada nasıl bir anlamı olacak? Şöyle B'nin izine bakacağım. B'nin izi ne olacak? N üzeri eksi 1 A çarpı N olacak. Tamam. Şimdi ben N üzeri eksi 1'i bir matris, A çarpı N'yi bir matris olarak düşüneyim. O zaman bu ne olacak? A çarpı N, değil mi? Bu başa geçti. N üzeri eksi 1. Şimdi bu ikisi yan yana geldi. Bu ikisinin çarpımından birim matris gelecek. A çarpı I'dan da A gelecek. Dolayısıyla evet, benzer matrislerin determinantları aynıdır. Benzer matrislerin izleri de nedir? <clears throat> Aynıdır. Peki geldim 3'e.
Ne diyor? A ile B benzerse A'nın transpozesi ile B'nin transpozesi de benzer olur diyor. Bakalım. Şimdi A ile B benzerse B'yi ben nasıl yazıyorum? N üzeri eksi 1 A çarpı N diye yazarım. Değil mi? Şöyle. Şöyle yazarım. Şimdi ben bunların transpozelerine geçmek istiyorum. O zaman her iki tarafın transpozesini alayım. N üzeri eksi 1 A çarpı N'nin transpozesi. Matrislerde transpoze alırken, bir çarpımın transpozesini alırken ne yapıyorduk? Transpozelerin ters sıradaki çarpımlarına bakıyorduk, değil mi? N üzeri eksi 1'in transpozesi. Peki bu ne olacaktır o zaman? N üzeri T çarpı A çarpı N üzeri ters almayla transpoze almak yer değiştirebilir. Yani tersinin transpozesi transpozesinin tersine eşittir. Şimdi bakın şu N üzeri T, N üzeri T'nin neyi? Tersi. O zaman ben bunu istenilen şekilde yazdım mı? Belki şunu diyebilirsiniz. Ya önce bir şeyin tersi sonra kendisi olmalı. Burada ne gözüküyor? Önce N üzeri T gözüküyor. Ya ama o zaman ben mesela N üzeri T'nin tersine S ismini verirsem o zaman burası ne olacak? N üzeri T'nin tersine S ismini verdiğim zaman o zaman burası ne olacak? S üzeri eksi 1, değil mi? Herkes kendisinin, yani bir matrisin tersinin tersi kendisidir. S üzeri eksi 1 A çarpı buna S demiştim. S olacak. Dolayısıyla A ile B benzerse bunların transpozeleri de nedir? Benzerdir. Bu arada aslında şunu da görmüş olduk. Yani illa B n üzeri eksi 1 A çarpı N diye yazılmak zorunda değil. Mesela B nasıl yazılırsa C, yani bir şey A çarpı o C'nin tersi biçiminde yazılırsa da bu yine benzer olacaktır. Çünkü buradaki C yerine C'nin tersini alarak da şu formata bunu getirmek mümkün. Dolayısıyla ilk üç önermemiz nedir? Doğrudur. Peki ne diyor? Bu A matrisi tersiyle benzerdir diyor. Şimdi bir matris tersiyle benzer olsa A diyelim buna. A üzeri eksi 1 ile benzer olduğunda ne olur? Şimdi biz ilk olarak şunu gördük. Bir benzer matrislerin tersleri aynıdır. O zaman A'nın determinantı A üzeri eksi 1'in determinantına eşit olacak. Ama A üzeri eksi 1'in determinantı nedir? 1 bölü det A. O zaman her iki tarafı det A ile çarptığımda det A'nın karesi ne olmalı? 1 olmalı. Yani determinant A ne olmalı? Artı eksi 1 olmalı, değil mi? Eğer bir matris tersiyle benzer olmak istiyorsa bunun determinantı 1 olabilir, eksi 1 olabilir. Başka hiçbir şey olamaz. Peki buna baktığımız zaman bunun determinantı nedir? 6'dan 4 çıkar. Determinant A 2'dir. Dolayısıyla determinantı 2 olan bir matris asla tersiyle benzer olamaz. Yani burada hiç tersini bulmaya da gerek yok. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? 1, 2 ve 3. Peki geldik 16. soruya. 16. soruda da yine benzer matrislerle ilgili bazı önermeler var. Her matris kendisiyle benzerdir diyor. Yani ben A'yı şöyle yazabilir miyim? Bir şeyin tersi çarpı A çarpı o şeyin kendisi. Tabii ki birim matrisi alırsam, değil mi? Birim matrisin tersi de kendisidir. Soldan sağdan A'yı 1 ile çarparsanız bu tabii ki A olacaktır. Yani ben her matrisi kendisi cinsinden böyle yazabilirim. Peki ikili ne diyor? A ile B benzerse B ile de A benzerdir. Şimdi A ile B'nin benzer olması ne demek? B'yi şöyle yazmak. N üzeri eksi 1 A çarpı N diye yazmak. Ben şimdi B ile A'nın benzer olduğunu görmek istiyorum. O zaman burada soldan N ile sağdan da N üzeri eksi 1 ile çarparsam A neye eşit olacaktır? N çarpı B çarpı N üzeri eksi 1. Bir matris çarpı B matrisi çarpı o matrisin tersi. O zaman ne olacaktır? A ile B benzer olduğunda B ile A da nedir? Benzerdir. 3'te ne diyor? İşte şöyle gösterirsek A ile B benzerse ve C ile D, B ile D C benzerse A ile C ne yapar diyor? Benzer olur diyor. Şimdi A ile B'nin benzer olması ne demektir? B'yi şöyle yazarım. N üzeri eksi 1 A çarpı N diye. Peki B ile C benzerse, B ile C benzerse o zaman ben C'yi nasıl yazarım? C eşittir M üzeri eksi 1 çarpı B çarpı M olacaktır. Peki o zaman ben şu B'nin şu eşitini, şu değerini burada yerine yazarsam C eşittir M üzeri eksi 1, N üzeri eksi 1 A çarpı N. Bu nereden geldi? B'den geldi. Çarpı bir de ne olacaktır? Şurada pardon, şurayı düzeltelim. Bu C M üzeri eksi 1 B çarpı M olacaktır. M üzeri eksi 1 yazdım. Şurası B. Şuraya da M'yi yazdım. Bunu yazdığım zaman o zaman ne olacak? Bakın M'nin tersi N'nin tersi. Bu nedir? Bu N çarpı M'nin tersidir. Değil mi? Matrislerde çarpımın tersi terslerinin ters sıradaki çarpımıdır. A çarpı N çarpı M olacaktır. C'yi nasıl yazdım? Bir şeyin tersi A çarpı o matrisin kendisi. Dolayısıyla bu da olacaktır. Peki Ne diyor? Bu matris ile benzer olan sonsuz tane matris vardır. Şimdi bu matrisin benzerleri nasıl şeyler? 3, 0, 0, 3. Bununla benzer olmak isteyen matrisler şöyle şeyler olacak. N üzeri eksi 1 bu matris çarpı n. Peki kaç tane böyle tersinir matris var? Sonsuz tane var eğer reel sayılarda düşünüyorsak. Ama soru şu. Sonsuz tane neyi var ama şu çarpımdan sonsuz farklı matris gelir mi? Gelmez. Niye gelmez? Çünkü şu matris birim matrisin 3 katıdır. Bir skaler katıdır. Değil mi? Bu 3 sabit bir reel sayı. O zaman ben bunu nasıl yazabilirim? Bu 3'ü başa alırım. Değil mi? 3'ü başa alırım. 3 çarpı n üzeri eksi 1 çarpı birim matris çarpı n. Bununla bunun çarpımı n? N ile n üzeri eksi 1'in çarpımı birim matris. Dolayısıyla ne oldu? 3i oldu. Yani 3, 3, 0, 0 bu matris oldu. Peki böyle olduysa bu kim çıktı? Kendisi. Yani aslında bırakın bu matrisle benzer olan sonsuz tane matris olmasını, bu önerme yanlış. Şöyle deseydi doğru olurdu. Bu matris sadece kendisiyle benzerdir. Başka hiç kimseyle benzer olamaz. Böyle iddia etseydi doğru olacaktı. Ama bu haliyle nedir? Yanlış. Dolayısıyla cevap ne olacaktır? 1, 2 ve 3 diyeceğiz. Tabii bu matrisin ne kerameti var da sadece kendisiyle benzer oluyor derseniz bu matris bir skaler matristir. Birim matrisin bir alfa skaler katı olan bir matristir. Bu tarz matrislerin hepsi sadece kendisiyle benzerdir. Peki, şimdi şuna gelelim. Diyelim ki elimizde iki tane cisim var. Biri F, biri E ve biri diğerini kapsasın. Bu durumda büyük olan, yani büyük ne demek? Kapsayan anlamında, kümelerdeki kapsama anlamında. Büyük olan cisim, küçük olan cisim üzerinde daima ne yapar? Bir vektör uzayı oluşturur. Mesela reel sayıları düşünüyoruz, bir cisim. Karmaşık sayıları düşünüyorum, bu da bir cisim. Ve C, R'yi ne yapıyor? Kapsıyor. O zaman V olarak C'yi alırsam, vektör uzaylarında bize bir cisim lazımdı. Skalerleri alacağımız yer. Onu da R alırsam C, R üzerinde ne yapacaktır? Bir vektör uzayı oluşturacaktır. Veya V olarak R'yi alırsam, K olarak R'nin kapsadığı rasyonel sayılar cismini alırsak bu iş yine ne yapacaktır? Olacaktır. Peki soru şunu söylüyor. C'nin R üzerinde oluşturduğu vektör uzayı ile ilgili. Yani vektörler C'den alınacak, skalerler R'den alınacak. 1 ve I kümesi Ne yapar diyor? C'yi üretir diyor. Şimdi bir vektör uzayında V, W gibi iki vektör verilse bu iki vektörün ürettiği uzay kimdir? AV artı BW'dür. A, B eleman işte hangi cisimse R'de ise R'yi dolaşır. Peki o zaman 1 ile i'nin ürettiği uzaya baksam 1 ile i'nin ürettiği uzay katsayılar, skalerler R'den alındığı için A çarpı 1 artı B çarpı I olacak. AB nereye dolaşacak? Reel sayıları. Ne oldu? A artı BI. İşte bu küme tam olarak nedir? C'dir. Dolayısıyla gerçekten bir I kümesi C'yi ne yapacaktır? Üretecektir. Peki geldim 2'ye. C'nin R üzerindeki boyutu kaçtır diyor? 2'dir diyor. Çeşitli şekillerde düşünebiliriz bunu. Mesela bakın şöyle düşünsem. 1 ile I burayı üretti mi? Evet. Yani 1I üreteç kümesi. C'yi üretiyor. Peki 1 ile I bağımlı mıdır, bağımsız mıdır? İki vektörün bağımlı mı, bağımsız mı olduğunu nasıl anlardım? Biri diğerinin skaler katı olur mu? I 1'in bir alfa, alfa ne olacak? Reel sayı. Reel sayı katı olarak yazılabilir mi? Yazılamaz. Dolayısıyla I ile 1 vektörleri R üzerinde nedir? Lineer bağımsızdır. Dolayısıyla hem üretiyor hem de bağımsız. O zaman bu küme ne hale geldi? Taban haline geldi. Tabandaki eleman sayısı kaç kişi var? 1 var, I var. Ne yaptı? 2 kişi var. Dolayısıyla bunun boyutu ne yapacak? 2 olacaktır. Veyahut da şöyle de söyleyebiliriz. C'yi şöyle yazıyoruz değil mi? Yani bir tekrar aynı şeyi yazmış olacağım. A artı B'yi AB eleman reel sayı. C'yi R üzerinde ifade etmek için kaç tane bağımsız değişkene ihtiyacım var? 2 tane. A ve B. Daha az değişkenle bunu yapabilir miyim? Hayır. Yani iki tane bağımsız değişkenle ben C'yi R üzerinde ifade edebiliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacaktır? Bunun boyutu 2'dir diye bu şekilde de söyleyebiliriz. Peki 1 eksi i eksi 1i artı eksi 1 artı i kümesi. C'nin yine bir tabanıdır diyor. Bu küme taban olur mu? Hayır. Niye olmaz? Dikkat ederseniz bakın biri diğerinin ne katı? Eksi 1 katı. Bunu eksi 1 ile çarptığım zaman tam olarak bunu elde ediyorum. Peki ne yapıyorduk biz? Bir vektör diğer vektörün bir skaler katı olursa bunlar lineer bağımlı oluyordu. Lineer bağımlı olursa da taban olur mu? Olmaz. Taban daima lineer bağımsız bir kümedir. Lineer bağımsız olup bir de uzayı üretmesi lazım. Peki o zaman cevabımız 1 ve 2 deyip bu videoyu da burada sonlandıralım.